Merhaba arkadaşlar, ben Bülent Odabaşı. Eğitim bilimleri derslerinden program geliştirme, Ö Y T, sınıf yönetimi ve materyal tasarlama derslerinin konularını beraber işleyeceğiz. Biliyorsunuz bu branşlar K P S S eğitim bilimlerinde ağırlığı olan branşlar. Toplam yirmi sekiz tane soru geliyor. Bu sorulardan dört tanesi program geliştirme, on altı tanesi Ö Y T'den, dört tanesi sınıf yönetiminden ve dört tanesi de materyal tasarlamadan geliyor. Sizlere vereceğimiz bilgiler bu sınavlarda e, çıkacak soruların tamamını hiçbirini kaçırmamacasına yapacağınız bilgiler olacak. Anahtar kavramlar, tüyolar, en önemli noktaları ve pratik yolları göreceksiniz. Ee, anlatacağımız dersleri iyice takip eder ve bilgisine sahip olursanız gerek denemelerde gerek gerçek sınavda hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız. Bu branşlar sadece K P S S için değil, aynı zamanda gerçek meslek hayatı için de önemli arkadaşlar. Program geliştirme olsun, Ö Y T olsun, sizler için meslek hayatı boyunca yapmanız ve bilmeniz gereken birçok bilgi içermekte. O açıdan biz hem size meslek hayatında hem de sınav için, K P S S için faydalı olması için en önemli noktalarını, en özel noktalarını ve sınava yönelik tüyolarını anlatımlar esnasına yer verdik. Eğer bunları iyi takip eder ve gerektiği şekilde sınavlarda kullanırsanız hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız. Sizlere şimdiden hem K P S S sınavında hem de hayatta başarılar diliyorum.